Merhaba arkadaşlar, şoti Game'e hoş geldiniz. Size dünkü videoda söz verdiğim gibi bugün paket açılımı izleyeceğiz ama bunun tek farkı bugün senin paket açılımını, sizlerin bana yollamış olduğu paket açılımını izleyeceğiz. Eğer bu seri hoşunuza giderse haftanın pazar günleri devamlı sadece senin gönderdiğin ve sizlerin gönderdiğin paket açılımları olacak. Umarım hoşunuza gider. Tabi bu içerik hoşuna giderse bunu da bana göstermek için like atıp yorumları yazmayı unutmayın. Şimdi ben burada bir tane ultra paketle başlayacağım. Ha şöyle bir şey de olabilir. Sizin paket açılımlarınızdan gaza gelip o kadar harika şeyler çıkarmış olabilirsiniz ki bunların sonrasında ben gaza gelip paket de açabilirim. Ama şu an bilmiyorum. Sizden gelen videoların da hiçbirine şu an bakmadım. Zaten kendiniz de birazdan göreceksiniz. Tam anlamıyla ben de hayal ne bileyim şöyle bir şey olabilir. <clears throat> Ne bileyim sizden böyle çok böyle matrak bir şey beklerken ulan bir bakayım bu adam Messi çıkaracak deyip kalkıp başka bir şey de çıkarabilir. Kötü bir şey de çıkarabilir. Troller de oluyor arada. O yüzden hep birlikte bakalım. Çok merak ediyorum şu an neler çıkacak. Tabii ben bunu açtım. Bir Mascherano'yu aldım. Onun haricinde hiçbir şey almadım. Şoti takas yolu seni bekliyor galiba. Ama ondan önce hemen sizlerden neler gelmiş onlara bakalım. Arkadaşlar ben şimdi gördüğünüz gibi buraya geldiğimiz zaman şurada istek kısımları var. Bana video gönderemiyorsunuz. İlk başta istek atmanız lazım Instagram'dan. Ben bu isteği kabul ediyorum. Kabul ettikten sonra bana gönderebiliyorsunuz. Pazar günü olduğu için akşam bütün gelen istekleri kabul ettim. Bir arkadaşımız kalmış. Onunkini de hemen kabul edelim. Hemen başlayalım. Bir de şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Ben size P C'den videoları çektiğim için sizin attığınız bazı videolar bu arkadaşta olduğu gibi bana gözükmüyor. O yüzden formatı değiştirip tekrar atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi Umut'u da bir takip kalp atalım. Bu arada Instagram'dan beni de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Evet, ilk bir Gökdeniz'den bir fotoğraf geldi. Van Persie'yi çıkarmış ve kırk milyonluk bir Van Persie gelmiş. Vay be. Mansum. Burada doksan üç doksan dört takası yapıyor ama ses çok fazla. Şöyle ben sesi bir kısayım. Kulağımı sağır attı. Ne geliyor? doksan üç doksan dört takası Mahsum'dan. Tots geldi. Brezilyalı. Kaleci. Güzel kart. Çok iyi bir kart Alisson. Mükemmel. Darısı bizim başımıza ya. Darısı bu videoya like atanlara ya. altmış bir milyon bence çok iyi kart. Onun sonrasında karma versiyon oyuncu paketine girmiş ve Gullit'i çıkarmış abi. Bu karma oyuncu versiyon on paketini bir kenara ayırın. Bunu biz de yapacağız. Unutmayın bak burayı. Mahmut Kağan'ın videosuna baktık. Abi yeni ay yılı etkinliğinde doksan doksan yediden çıktı. Lütfen videoyu koy ve satılamaz demiş. Bakalım yay paketini ben hiç açmadım. Hiç açmadım. Şöyle videoda ses var mı? Yok.
Me Gullit mi? Gullit mi? Yok lan, Seedorf. Abi çok iyi kart. doksan altı milyon ama çok iyi kart ya. Abi Salih Emre'nin hiç videolarına bakmamışız. Devamlı video atmış. Videoları attığın için, paylaştığın için teşekkür ederim Salih. İlk attığı videoya bakalım. Şöyle karma versiyon oyuncu on paketinden gelmiş. Ne geliyor? İkon abi. Salih demek çok şanslı bir arkadaşımız bizim. Santrafor. Kim var? Yani çok iyi bir kart değil ama iyi bir kart yani. Çok iyi olmasa da bence iyi bir kart. Yani on iki milyon. Heh, yani çok iyi değil Salih. Ama daha iyilerini çıkardı galiba. Hemen değil. Abi şok oldum bir an. on beş bin cevherlik paketten çıktı Şoti demiş. on beş bin cevher harcamış. Usta Totti sınırlı teklifinden. Ulan biz de harcasak mı acaba ya? on beş bin cevher karşılığında ne çıktı? Vay be, Tot. Totti, Meo. Manchester City, De Bruyne mu? Rodri. Bu da iyi abi. Bu da iyi abi. Fiyatı kırk milyon. Keşke daha pahalı olsaydı. En sonuna bakalım. Yine karma. Abi bu karma versiyon oyuncu ondan gerçekten çok kart çıkıyor. Yani gelenlerin hepsi bu. Ben bir tek çıkartamıyorum ama çok kart çıkıyor. Bakalım buradan ne çıkacak? Salih Emre'ye. Yine ikon. M F. Dalglish. Güzel. Hiç yok. Ha, para etmiyor. Ha, çıkan oyuncuların çoğu para etmedi Salih için ama güzel kartlar, en azından kadro için güzel kartlar bence. Sizce? Tebriz bir video göndermiş. Karma versiyon oyuncu üçten çıkmış bu sefer. Ondan değil. Şöyle bir başlayalım. Attı hemen paketi. Tebriz'e ne çıkmış? Gullit mi? Yok. Van Dijk yok. Delike, Delik. Olsun olsun, bence fena değil. Güzel kart. Tebrik ederim. Güzel kart, güzel. Fiyat var mı? yirmi dört milyon. Allah bereket versin. Güzel. Hüseyin Zade. Paylaşırsan sevinirim. O da Delight'ı çıkarmış aynı zamanda. Abi attığınız videoların hiçbirini böyle kaybetmemek için, boşa gitmemesi için çok büyük sarf ediyorum. Çok büyük emek sarf ediyorum. Buna emin olabilirsiniz. Tek tek mesajlarınıza bakıyorum. Yani eğer videoda yarın yayınlanacaksa kalp atıyorum abi. Yani okuduğum mesajlara kalp atıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi Berat'ın videosuna geldik. seksen iki on takasından çıkmış. Mbappe'yi mi çıkarmış? Sanki Mbappe gördüm orada.
Tots geliyor. Toty geliyor pardon. Sol, evet Mbappe'yi çıkarmış. Çok güzel kartlar çıkarmışlar ya. Ya bir de bunlara satılabilir, satılamaz diye yazarsanız da mutlu oluruz. En azından bize de bir şey olur. Yani gelen bu güzel kartlar satılabilir paketlerden mi geliyor daha çok? Satılamayan paketlerden mi geliyor? Onlara bakmış oluruz. Nihat bir fotoğraf atmış. Nihat'ın attığı fotoğrafta da vay canına be. Yine karma versiyon oyuncu paketinden De Bruyne'u çıkarmış. Bravo be. Karya'nın paket açılımını izleyeceğiz şimdi. Karya bakalım. Ya abi herkese bugünlerde Totti mi geliyor ya kaleci? Yalnız kaleciye çok verdiğini, yani bu videoda bile iki kişi Alisson çıktı ya. Ama bu düşük Alisson. Diğeri doksan dörttü. Bu bir tık düşük ama yine karma versiyon ondan. Yusuf Keleş arkı kafes. Yok, Keleş nereden çıktı lan? Yusuf Kafes. Dilim dönmüyor. Yine karma oyuncu iki tane çıkarmış, şanslı. Evet bu kertenkele bana da çıkmıştı. Kravat, kravele artık ne derseniz deyin bu adama. Ha, çok fazla bana satılamıyordu. Umarım sana satılanlardan çıkmıştır Yusuf. İkincisine bakalım. Bu sefer karma versiyon iki paketinden açmış. Hemen bakalım. Bu sefer ikon çıkmış. Gullit mi? Sado şey Van Persie. Van Basten. Güzel kart. Tebrik. Güzel. Ama değerli değil. Umut Emir Zeytin'in paket açılımını izliyoruz şu an. Oha! Şampiyonlar Ligi'ne Haaland mı çıkardın? doksan beşlik Haaland. Bu kart değerli olabilir. kırk iki milyon. Çok da değerli değilmiş. Dilaver bir takas yapıyor şu an. Takasını... Abicim bu ne be? İtalyan yine Tot. Meo. Hakan mı? Yok, Barella çıkmış. Tamam, yüksek kendi çıkmıyor ama yine bir şeyler çıkıyor ya. Musayev'den birkaç tane fotoğraf gelmiş. Musayev, oha, Ronaldo'yu çıkarmış. Fotoğrafları ufak ama orada da yine iki tane filan Prime ikon çıkarmış bir pakette. Bravo lan. Helal lan Musayev. Abi Emre'ye öyle bir paket çıkmış ki adam resmen bu ne böyle yazmış. Hatta karma versiyon bir paketinden burada Mane'yi çıkarmış, ona bakmayacağım. Gözüktüğü için. İkinci pakete bakıyorum ben şu an. Tots geliyor. Karma oyuncu versiyon Atletico Madrid. Kim var burada? Griezmann. doksan iki gen Griezmann gelmiş. Para etmiyor. Ama bu gelen onu çok heyecanlandırmış. İkon.
Ne gelmiş olabilir acaba onu bu kadar heyecanlandıracak? Xavi! Ama yine de yeni düşük be. Ve yirmi iki milyon ediyor. Oha! Baran ne yaptın sen Baran? Abi üç tane paket açılımı göndermiş Baran. Çok şanslı haftaya denk geldik herhalde Baran için. İlkine bakıyorum. Abi direkt ikonla başlamış. Danimarka bayrağı, kaleci Schmeichel. Vallahi ikon Schmeichel. Yuh artık. Belki oyunun şu an en iyi kalecisi diyebilirim. elli yedi milyon zaten. Vay be. Keşke bize de çıksa böyle bir şeyler be. İkincisine bakalım. Schmeichel'ı aldı. Buradan da bir Toti'yi alıyor. Medo. Oha. Rodri. doksan yedi gen. Yuh be. Oğlum Baran ne şans var sende be. Bu da üçüncü gönderdiği paket. İkon geldi yine. İrlanda Santrafor. Kim vardı bunlarda? Didier Drogba. Yok artık ama. Vallahi bravo. Berat Aksu da bakalım. O abi ne çıktı? Oha iki yüz milyon. Oğlum ne çıkmış olabilir lan? Şöyle alalım. iki yüz milyon. Ronaldo. Yok lan. Oğlum bu adamın değeri düşmüştü. Tekrardan arttı mı?
Zil takıp oynamak.
Heh! Ulan Berat. İkincisine bakalım. İnşallah bu
Fiziksel özelliği.
Yüz abi, yüz, yüz, yüz. Dünya, Türkiye, dünyadaki bana göre fiziksel özelliği. Devamlılık, sıçrama, çabukluk. Yüz abi, yüz.
doksan.
Ya neye göre seksen kardeşim, ben bunu kabul etmiyorum. Ronaldo yüz değilse kim yüz?
Ahmet Kaçar'ın Ronaldo'ya övgüleri. Böyle bir edit yapmış. Onu da gösterdik burada. Ronaldo fanlarına bir sürprizimiz olsun. Berat da bizim artık. Alaaddin Güney'in videosuyla bu videoyu sonlandıralım. Çünkü saat on sekizde videoyu paylaşmam lazım size. Söz verdiğim gibi vaktim çok azaldı. Tekrar diyorum, eğer bu video hoşunuza gidiyorsa like atıp yorumlarda belirtin ki ben size bunun serisini devamını getireyim. Hemen bakalım Alaaddin Günok'a ne çıkarmış, ne çıkmış. Yine bir Tot. Brezilya. Totti kaleci. Evet, bu videoda zannedersem üçüncü kez çıktı kaleci Alisson. Ve doksan ikilik çıkmış. Tebrik edelim ama keşke doksan dörtlük çıksaydı diyelim. Yani on altı milyon ediyor. Çok da büyük para değil ama hiç yoktan fena değil. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yarın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.